Terör dolayısıyla evlerini terk etmek zorunda kalan vatandaşlarımızın kaymakamlara ve valiliklere müracaatları halinde gerekli her türlü destek verilecek. Biz vatandaşlarımızı değil namerde, merde dahi muhtaç etmeyiz. Birçok ilçemizde, ilçe merkezlerinde ticaret yapan esnaf kardeşlerimiz terör nedeniyle çok ciddi ekonomik kayıplar ve mağduriyetler yaşamışlardır, yaşamaktadırlar. Esnaf kardeşlerimizin kayıpları ve mağduriyetleri giderilecek. Mükelleflerimizin, vatandaşlarımızın bir Aralık iki bin on beş, yirmi dokuz Şubat iki bin on altı tarihler arasında da denk gelen üç aylık süredeki vergi beyannameleriyle sigorta bildirgelerini verme süresini otuz bir Mayıs iki bin on altı tarihine erteledik. Vatandaşlarımız bu beyanname veya bildirgelerinde beyan ettikleri vergi ve sigorta primlerini otuz bir Ağustos iki bin on altı tarihine kadar ödeyebilecekler. Hiçbir şekilde bu bölgede yaşayan, terör e, mağduriyeti yaşayan ilçelerde bulunan vatandaşlarımızın, esnaflarımızın vergi ve sigorta primleri konusunda kaygı duymasına gerektirecek bir durum söz konusu değildir. Ayrıca yeniden yapılandırma kanunundan yararlanan sigorta mükelleflerimizin bu kanun kapsamında yapacakları taksit ödemelerini de otuz bir Ağustos iki bin on altı tarihine kadar erteledik. Son yıllarda terör örgütünün eğitim öğretim sürecine ve kurumlarına yönelik yıldırma, tahrip etme ve engelleme eylemleri dikkat çekiyor. Geçtiğimiz yılda eğitim öğretim takviminin başladığı andan itibaren okullar önünde barikatlar kurma, okullara molotof kokteyli saldırılar düzenleme gibi birçok terör eylemiyle karşı karşıya kalmıştık. Başta Silopi ve Cizre ilçelerimiz olmak üzere sokağa çıkma yasağının uygulandığı yerlerdeki eğitim kurumlarımızda çalışan öğretmenlerimizi yasak kalkıncaya kadar izinli olarak tanım, tanımladık. Şunu da söyleyeyim, bu öğretmenlerimizin birçoğu daha sonra Milli Eğitim Bakanlığımıza başvurarak, bize de doğrudan mesajlar göndererek her an vazifeye hazır olduklarını, en zor şartlarda dahi öğrencilerinden ayrılmak istemediklerini ifade ettiler. Bu meslektaşlarıma buradan teşekkürü bir borç biliyorum. Türkiye'nin geleceğinin bu aydınlık yüzlü öğretmenlerin elinde olduğunu bir kez daha ifade ediyorum. Öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin can güvenlikleri ve daha sonra da sağlıklı bir ortamda eğitim, öğretim, erişim imkanları temin edildikten sonra onlara hiçbir mağduriyet yaşatmadan eğitim süreci yeniden başlayacak. Şunun altını tekrarlamak isterim ki, çizerek tekrarlamak isterim ki, hiçbir çocuğumuz, hiçbir öğrencimiz mağdur olmayacak, hiçbir öğretmenimiz öğrencilerimizden koparılmayacak. Onların hiçbir mağduriyet yaşamaması için Milli Eğitim Bakanlığımız gerekli bütün tedbirleri aldı, almaya da devam edecek. Milli Eğitim Bakanlığımız bu süreçte yaşanabilecek eksiklikleri tamamlamak üzere hafta sonları ve gerekirse sömestr tatilinde yoğunlaştırılmış bir program izlemek üzere gerekli bütün tedbirleri aldı. Çocuklarımız ülkenin her tarafında olduğu gibi yüz seksen iş günü ve sağlıklı bir ortamda eğitim öğretim alacaklar.